iki bin yirmi birde de altı yüz dört milyon fidan diktik. altı yüz dört milyon fidan. Geçen yıl altı yüz dört milyon fidan dikerek, e, yine tarihi bir rekor kırdık. İnşallah iki bin yirmi üç hedefimiz de yedi milyar insan için yedi milyar fidan hedefiyle yola çıktık. İnşallah yedi milyar fidanı da iki bin yirmi üç sonu itibariyle de bitirmiş olacağız.
Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli İstanbul Çamlıca'da muhtarlarla buluştu.
Orman köylümüzdeki bilinçlenme ortalama entelektüel seviyedeki bilinçlenmenin çok daha ötesinde olduğunu da hem müşahede ettik hem de gururla bunu söylemek isterim.
Orman köylüsüne yanınızdayız mesajı veren Bakan Pakdemirli, ormancılıkla ilgili ekonomik bilgileri paylaştı.
iki bin yirmi birde endüstriyel odun üretiminde yüzde on üç artışa rağmen yüzde doksan bir bir gelir artışımız var burada. yüz elli bin orman köylüsüne de yaklaşık üç milyara yakın bir, e, burada gelir sağladık. iki bin on yedide üç yüz yetmiş milyon dolar cari açık veren orman ürünleri sektörümüzü iki bin on dokuz yılında ilk kez dört yüz yetmiş dokuz milyon dolar cari fazla verir duruma getirdik. iki bin yirmide beş yüz altmış milyon dolar cari fazla verdik. Bu sene ne verdik? Rakamlar henüz açıklanmadı ama bir milyar doların üzerinde bir cari fazla vermiş olmayı bekliyoruz.
Pakdemirli orman yangınlarına da değindi. Yangınla mücadele filosunun büyüyeceğini söyledi.
Geçen yıl otuz dokuz helikopterle girmiştik. Bu sene elli beş helikopterle inşallah, e, yangın sezonuna giriyor olacağız. üç olan uçak sayımızı da yirmiye çıkarmayı hedefliyoruz. dört olan insansız hava aracı sayımızı da yine sekize çıkarmayı planlıyoruz. beş amfibik uçak, on beş tanker uçak ve elli beş helikopter, bunların da gerek alım gerek de kiralama ihale süreçleri, e, şu anda başlamış durumda.
Konuşmasının ardından kendisini takip eden gazetecilerin yanına giden Bakan Pakdemirli, on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutladı.